Ted Bundy ismini daha önce duydunuz mu bilemiyorum. Ancak seri katil terimini literatüre sokan kişinin kim olduğunu merak ediyorsanız bu videoyu kesinlikle izlemelisiniz. İşte Ted Bundy kimdir sorusunun cevaplarını bulacağınız video. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, dünyanın ilk seri katili olarak da tanımlanan Ted Bundy, geçtiğimiz yüzyıla damgasını vuran gerçek bir cani. Yakalanmasının ardından iki kez kaçmayı başaran zeki sosyopat, idam cezasından kaçarken bile cinayet işlemiş, ilk bulduğu fırsatta kadın kurbanlarının kanını akıtmıştır. Kötü bir çocukluk dönemi geçiren ve gayrimeşru olarak dünyaya gelen seri katil, kimilerine göre sevgilisinden intikam almak için cinayet işlemeye başlamış, kimilerine göre ise öldürerek çocukluk döneminde yaşadıklarının acısını çıkartmış. Anlayacağınız Ted Bundy hakkında yapılan pek çok farklı yorum var. Gelin bu yorumları ve Ted Bundy hakkında bilinmeyenleri teker teker inceleyelim. Amerika'nın ve dünyanın ilk seri katili olarak gösterilen Ted Bundy, pek çok kadın cinayetinden sorumlu tutulan kişidir. Büyük bir soğukkanlılıkla işlediği cinayetleri tutuklu olduğu dönem içerisinde anlatan cani, hapisteyken sayısız aşk mektubu almıştır. Hatta aynı dönemde bir de evlilik yaparak baba olmuştur. Hayatı filmlere ve kitaplara konu olan Ted Bundy, yakalandığı dönemde F B I ajanlarıyla defalarca görüşme yapmış, faili meçhul cinayetlerinin aydınlanmasına ve sözüm ona başka bir seri katilin yakalanmasına yardım etmiştir. Bu özelliğiyle ünlü caninin Anthony Hopkins'in mükemmel oyunculuğuyla hafızalarımıza kazınan Doktor Hannibal Lecter karakterine de ilham verdiği söylenmektedir. Ayrıca en iyi psikolojik gerilim filmleri arasında yer alan Amerikan Sapığı'ndaki Patrick karakterinde de Ted Bundy izleri bulunmaktadır.
Konu hakkında yeteri kadar ön bilgiye sahip olduğumuza göre gelin şimdi Ted Bundy kimdir, nasıl bir hayat sürmüştür, cinayetlerini nasıl işlemiştir gibi soruların cevaplarını inceleyeceğimiz diğer bölümümüze geçelim. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz kırk altı Burlington, Vermont'ta gayrimeşru bir çocuk olarak dünyaya gelmiş Ted Bundy ve annesi Eleanor'u yıllarca ablası olarak bilmiş. Çünkü babası olmayan bir çocuk o dönemlerde insanlar tarafından hiç hoş karşılanmazmış. Bu nedenle annesi herkese küçük çocuğu evlat edindiklerini ve onun kardeşi olduğunu söylemiş. Hayatının ilk dokuz yılını ablası sandığı annesi ve dedesiyle birlikte Philadelphia'da geçiren Ted, daha sonra sözde ablasıyla Washington'da yaşayan bir akrabalarının yanına taşınmış. İçine kapanık ve sessiz bir çocuk olarak tanımlanan Ted Bundy, insanlarla iletişim kurmakta zorlanıyor, daha küçük bir çocukken arkadaşlık etmenin saçma olduğunu düşünüyormuş. O, buradaki yeni hayatına alışmaya çalışırken, annesi de Washington'dayken bir kilisenin düzenlediği faaliyette tanıştığı aşçı Johnny Bundy ile evlenmiş. Fazlasıyla çekingen bir çocuk olmasına rağmen derslerde hep iyi notlar alan çocuk, her zaman sınıfın en başarılıları arasında yer almış. Ted Bundy'nin ilk cinayeti Linda Ann Haley. Okula devam ettiği sırada hırsızlık, hilecilik ve röntgencilik gibi ufak tefek suçlar işlemeye başlayan Bundy, aslında bu suçlarla sosyopat olduğunu da yavaş yavaş gösteriyormuş. Lise eğitiminin ardından Washington Üniversitesi'ne başlayan Ted Bundy, burada Stephen Brooks adında genç ve güzel bir kıza aşık olmuş. Ancak Stephen, Ted Bundy'yi yeteri kadar olgunlaşmadığı bahanesini öne sürerek terk etmiş ve bu ayrılık Bundy'de derin yaralar açmış. Ardından ablası zannettiği kadının annesi olduğunu öğrenmiş ve tüm olanlardan sonra okulunu da bırakmış. Kadınlara duyduğu nefret içinde filizlenmeye başlayan seri katil, insan psikolojisini daha iyi anlamak amacıyla yeniden üniversiteye başlamış. Psikoloji bölümünü bitirdikten sonra Cumhuriyetçi Parti için çalışmaya başlamış ve buradayken henüz acemi bir muhabir olan Ann Rule'la tanışmış. Nitekim Ann Rule, daha sonra beyaz perdeye de uyarlanacak The Stranger Beside Me isimli kitabın yazarı olacak kişiymiş.
Bir yandan politikayla ilgilenmeye devam ederken, bir diğer yandan da Utah'ta hukuk okumak için ikinci üniversitesine başlayan Ted Bundy, her gün yeni şeyler öğreniyor, giderek daha kültürlü biri haline geliyormuş. Bir zamanlar kendi halinde öyle sessiz sedasız takılan Ted Bundy, havalı, cool ve kültürlü bir adama dönüşmüş. San Francisco'ya yaptığı bir iş gezisinde eski sevgilisiyle buluşan Ted Bundy, Stephen'a evlilik teklif etmiş. İki yıl süren ayrılığın ardından karşısında yeni ve büyüleyici bir Ted gören genç kadın, bu çekici adamın cazibesine dayanamayarak teklifini kabul etmiş. Ama seri katil bu teklifi yalnızca kendini kanıtlamak amacıyla yapmış. Evet, cevabını aldıktan iki gün sonra da Stephen'ı terk ederek onunla bir daha hiç görüşmemiş. Hukuk bölümünü yarıda bırakarak cinayetlerini işlemeye başlayan Ted Bundy, kurbanlarını eski sevgilisine benzer kadınlar arasından seçiyormuş. Öldürdüğü kadınların hepsi ortadan ayrılmış siyah saçlı, beyaz tenli genç kadınlarmış. Kayıtlara geçen ilk cinayetini bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yirmi yedi yaşındayken işlemiş seri katil. Ancak Enroll ve dedektif Robert D. Capel'a göre Ted Bundy ilk cinayetini on beş yaşındayken Tocomalı sekiz yaşında bir kızı öldürerek işlemiş. Ted Bundy dört Ocak bin dokuz yüz yetmiş dörtteki ilk caniliğini Washington Üniversitesi öğrencisi Johnny Lee'ye yapmış. Bir apartmanın bodrum katında yaşayan on sekiz yaşındaki genç kızın evine kilitlemediği pencere camından giren Ted Bundy, ilk önce onu bagajından hiç ayırmadığı eşyalarından biri olan demir levye ile dövmüş. Ardından çelik bir sopayla cinsel saldırıda bulunmuş. Ertesi gün yatağında kanlar içinde ağır yaralı olarak bulunan kız ölmemiş, ancak beyninde kalıcı hasar meydana gelmiş. Ölümle sonuçlanmayan bu girişimden sonra Johnny gibi Washington'da okuyan ve uzun, ortadan ayrılmış, koyu renk saçları olan Linda Ann Haley'i kurban olarak seçmiş. otuz bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş dörtte genç kızın odasına girip onu bayılttıktan sonra üzerine kot ve bluz giydiren seri katil, Linda'yı bir çarşafa sararak dışarı çıkarmış ve genç kızın cesedinden geriye kalanlar bir yıl sonra dağlarda bulunmuş. Kabul edilen ilk cinayeti Linda Ann Haley'nin katili olan Ted Bundy, bin dokuz yüz yetmiş dört yılının Ocak ve Haziran ayları arasında en az sekiz kadını daha öldürmüş.
Kurbanlarını döven, tecavüz eden, çeşitli aletlerle işkence yapan Ted Bundy, zekası, beyefendi görünüşü ve çekiciliği sayesinde yıllarca fark edilmeden cinayet işlemeye devam etmiş. Utah, Colorado, Washington, Florida gibi pek çok eyalet ve şehir dolaşan seri katil, görünümünü değiştirme konusunda gayet başarılı olduğu için daha sonra Bukalemun biçiminde de adlandırılmış. Şeytani bir zekaya sahip olan seri katil, kimi zaman koltuk değnekleriyle arabasına kitap taşımaya çalışan bir genç oluyormuş, kimi zaman da polis kılığına giriyormuş. Bazen de cazibesiyle kızlara çıkma teklif edip onları istediği yere götürüyormuş. Buz kıracağı, levye, metal boru, kelepçe, kadın çorabı gibi aletlerle kurbanlarını öldüren seri katilin bazı kurbanlarının etini pişirip yediği de söylentiler arasındadır. Ayrıca sosyopat katil kurbanlarına hem canlıyken hem de ölüyken tecavüz ediyormuş. Hatta bazılarına güzel elbiseler giydirip makyaj yaparak onları çürüyene kadar bırakıyormuş. Bu davranışıyla Ted Bundy ölü sevici olarak da anılmaktadır. Ardı arkası kesilmeyen cinayetlerin peşinde olan polis ne yaparsa yapsın bir delil elde edemiyormuş. Çünkü Ted arkasında hiçbir iz bırakmıyor, şeytani zekasıyla şüphe çekebilecek bütün delilleri yok ediyormuş. Ancak işler bir gün istediği gibi gitmemiş. sekiz Kasım bin dokuz yüz yetmiş dörtte Utah'ta tam da kurban modeli olan genç bir kız seri katilin planını bozmuş. Carol DaRonch isimli genç kızın yanına polis kılığında yaklaşan Bundy, ona arabasının kapılarının zorlanmış olduğunu söyleyerek işlerin yolunda olup olmadığını sormuş. Aracını kontrol eden Carol bir sorun olmadığını söylese bile genç kadının merkeze ifade vermeye gelmesi gerektiği konusunda ısrar etmiş. Carol seri katilin arabasına binmiş ama bir süre sonra şüphelenerek kendini arabadan atmış. Polise gidip Bundy'nin eşkalini vermiş ve arabasının bir Volkswagen Beetle olduğunu söylemiş. Aylar sonra on altı Ağustos bin dokuz yüz yetmiş beşte yakalanan Ted Bundy, Carol'ın onu teşhis etmesi üzerine genç kızı kaçırmaktan suçlu bulunmuş ve bu suçu dolayısıyla on beş yıl hapis cezası istemiyle yargılanmış. Çünkü tüm şüphelere rağmen onun kadın cinayetlerini işleyen bir seri katil olduğu yönünde bir delil bulunamıyormuş.
Eski bir hukuk öğrencisi olan Ted Bundy, dava boyunca hiçbir zaman avukat istememiş. Zira kendi savunmasını en iyi kendisinin yapabileceğini düşünüyor, bu yönde açıklamalar yapıyormuş. Ancak işin özünde önceden tasarladığı kaçış planları varmış. Çünkü kendi avukatlığını yapacağı için kelepçelenmeyecek ve salona takım elbiseyle girebilecekmiş. yedi Haziran bin dokuz yüz yetmiş yedideki davası sırasında binadaki kütüphaneden hukuk kitaplarına bakmak için izin alan zeki adam, yalnız kaldıktan sonra ikinci kattaki camdan aşağı atlayarak kaçmış. Ve ne kelepçesi ne de mahkum kıyafeti olmadığı için diğer insanların arasına rahatça karışarak oradan uzaklaşmış. Kaçarken iki ayak bileğine de zarar veren Bundy, fazla uzaklaşamadığı için bir hafta sonra çalıntı bir arabanın içerisinde yakalanmış. Bir sonraki duruşmaya kadar tutuklu yargılanan Bundy, demir bir testere kullanarak hücresinde tünel kazmaya başlamış. Aylarca kazmaya devam eden Bundy, uygun zamanı beklemiş ve otuz Ekim bin dokuz yüz yetmiş yedide kaçış planını hayata geçirmiş. Baş gardiyanın odasına çıkan tüneli takip eden Bundy, burada kıyafetlerini ve görünüşünü değiştirerek dışarı çıkmayı başarmış. Zamanlamayı iyi yapması ve yatağına doldurduğu kitaplar sayesinde kaçtığı saatlerce anlaşılamamış. Kaçtığı fark edildiğinde çoktan Florida'ya varmış olan Ted Bundy, burada yeni bir kimlikle tuttuğu tek odalı dairesinde yaşamaya başlamış. Ancak durmak niyetinde olmayan seri katil, üniversiteli kızları öldürmeye devam etmiş. Florida'nın Lake City isimli şehrinde kaçırıp öldürdüğü on iki yaşındaki Kimberly Lynch de Bundy'nin kurbanı olmuş. Neyse ki bu onun son katliamıymış. Çünkü on beş Şubat'ta çalıntı arabasıyla Florida'ya giderken durdurulan seri katil tutuklanmış ve kimliği tespit edildikten sonra Miami'ye gönderilmiş. yirmi beş Haziran bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yeniden başlayan dava süreci yirmi dokuz Temmuz'a kadar devam etmiş ve Bundy savunmasını yine kendisi yapmayı tercih etmiş. Mahkeme devam ederken dedektifler araştırma yapmaya devam etmiş ve sonunda Bundy'yi suçlayacak kanıtlar ele geçirilmiş.
Bulunan bir kadın cesedindeki ısırık izi seri katili cinayetle suçlamak için yeterliymiş. Kurbanın kalçasındaki diş izleriyle suçlanacağını öğrenen Ted Bundy, aklanmak için dişlerini kırmaya çalışmış ancak görevliler buna engel olmuş. Karşılaştırılan diş izleri sonucunda Bundy'nin idam emri verilmiş. Fakat seri katil kurallara uyulmadığı gerekçesiyle şikayetçi olmuş ve idamını on yıl erteleyecek temyiz sürecini başlatmış. Bir anda bütün ülkenin tanıdığı seri katil hapishanedeyken sayısız mektup almış. Evet, ilginç bir şekilde genç kızlar ve kadınlar ona aşk mektupları yolluyor, hatta birçoğu sırf Bundy'yi görebilmek için mahkemeye katılıyormuş. Ve seri katil tutukluluğu devam ederken bin dokuz yüz seksen yılında hayranlarından Carol isimli bir kadınla evlenmiş. İki yıl sonra da bir kız çocuğu olmuş. Ancak Carol bin dokuz yüz seksen altı yılında Ted Bundy'den boşanmış ve hem kızının hem de kendisinin soyadını değiştirmiş. on yıl boyunca ölümü bekleyen Ted Bundy bu süre içerisinde cinayetlerinden bazılarını anlatmış. Özel ajan Heckmeyer'la sık sık bir araya gelmiş, hatta bir süre sonra onu en yakın arkadaşı olarak tanımlamış. bin dokuz yüz seksen dörtte dedektif Robert Keppel'a Green River katili olarak bilinen Gray Loon'u yakalaması için yardım etmiş. İdam edilmeden bir gün önce ise dindar bir yazar, psikolog ve Focus on the Family isimli Hristiyan kurumunun başkanı olan Doktor James Dobson'a televizyon röportajı yapmış. Görüşme sırasında Ted Bundy, şiddet içerikli pornografinin kendisini genç yaşlarda etkisi altına aldığını ve onu korkunç şeylere sürüklediğini söylemiş. Medyanın şiddete ve pornografiye yer vermeye devam etmesi durumunda daha bir sürü Ted Bundy doğacağı yönündeki açıklamasıyla da hafızalara kazınmış. İdam edileceği günün sabahında kahvaltı menüsünde biftek, patates, yumurta ve kahve varmış. İdama gitmek üzere hücresinden zorla çıkartıldığı söylenen katil, yirmi üç Ocak bin dokuz yüz seksen dokuzda vücuduna iki bin volt elektrik verilerek idam edilmiş. Saat yedi on altıda öldüğü açıklanan Ted Bundy'nin idamı yüzlerce kişi tarafından kutlanmış, hatta cezaevinin dışında havai fişekler patlatılmış. Son olarak ailesine ve arkadaşlarına sevgilerinin iletilmesini isteyen ünlü caninin cesedi yakılmış ve külleri vasiyeti gereğince Kaskade Sıra Dağları'nda açıklanmayan bir yere savrulmuş.
otuzdan fazla cinayet işlediğini açıklamasına rağmen çok daha fazla kadını katlettiği düşünülen Ted Bundy bir sürü filme ve kitaba konu olmuştur. Örneğin iki bin iki yapımı Matthew Bright imzalı Ted Bundy, iki bin üç yapımı The Stranger Beside Me, iki bin dört yapımı The Riverman, iki bin sekiz yapımı Bundy and American Icon isimli filmler hep seri katili konu almaktadır. Bunlara ek olarak Rum asıllı Türk tiyatro sinema sanatçısı, yazar, yönetmen ve öğretim üyesi olan Costa Kortidis de yazdığı Ted Bundy isimli tiyatro eserinde seri katilin idam gününde yaşadıklarını ele almıştır. Evet, yirminci yüzyılın en meşhur ve en cani katillerinden biri olarak tarihe geçen Ted Bundy'nin kim olduğunu hep birlikte öğrendiğimize göre artık yorumlarınızı alabiliriz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuzun beğen butonuna basıp yorumlarınızı videomuzun altına iletebilirsiniz. Gelecek videoda görüşmek dileğiyle.